Koş. Boncuk koş. Gel. Boncuk gel. Mamanızı vereyim. Gel. Boncuk. Aferin benim kuzularıma. Mama mı istiyorsunuz? Tamam. Vereceğim. Ne? Sarı ne diyor? Doymuyorsunuz ha? Mamaya doyuramıyorum sizi. Aa kuşlar gel. Kavga etmeden mamaları dağıtacağım. Gerçi mama da bitti, eve gidip tekrar almak zorundayım. Al. Çok ağlama. Al. Gel sarı. Sarı gel. Al. Hadi yiyin bakalım. Karnınızı doyurun. Mecburen yere koyuyorum. Kap bulmakta zorlanıyoruz. Kızmayın. Başka çare yok, her an elimde kap gezdiremem. Bazen yorum yapıyorsunuz. Niye kaba koymuyorsun diye. Kaba koyuyorsun. Ertesi gün geliyorsun atmış. Yok, kaplar ortada değil, atıyorlar kapları. Topluyorlar sana. Su kapları da dahil. Bidon koyuyorum, onu da alıyorlar. Yani bu işin çaresini bir türlü bulamıyorum. Her dakika bidonla da gezemem zaten. Mecburen ancak bu şekilde. Ha kuzum tamam. Gel burada var bak. Gel. Hadi korkma gel. Gel. Pis, pis, pis. Al. Al. Sen o kediden korkuyorsun anlaşıldı. O kedi biraz büyük. Birbirinize rahatsızlık vermeyin. Şimdi hey, birbirinize rahatsızlık yok. Kalabalık grup oldunuz. Heh. Ağır ağır uzaklaş bakalım. Ne diyorsun güzel? Ne diyorsun güzelim? Hadi görüşürüz kedicikler.
Ne? Ne? Ne diyor? Ne diyor? Güzel kedicik. Sen de iyi bakmalısın ha. Çok güzelsin bak. Boncuk, görüşürüz.